Arkadaşlar, ben Umut. Bu videomda sizinle birlikte U F O nasıl yapılır onu göstereceğim. Haydi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, ilk öncelikle arabamızı seçmemiz gerekiyor. Şimdi ben hangi arabayı yapacağımı bir seçeyim arkadaşlar. Ee, bunu yapabiliriz. Arkadaşlar, ilk olarak süspansiyona geliyoruz. S- e, Stiffness'i sağa çekiyoruz ikisinde. Travel'i de aynı şekilde sağa çekiyoruz. Offset'i de sağa çekiyoruz. Install'da e, sağa çekiyoruz arkadaşlar. Ondan sonra Game Guardian'a tıklıyoruz. Büyüteci tıklamıyoruz. Bir saniye pardon. Car Parking'i seçiyoruz. Sonra altta yeşil yazan yerlere tıklıyoruz. Buradan sadece Anonymous açık kalıyor. Ve buraya eksi on yazıp float'ta aratıyoruz arkadaşlar. Ee, ondan sonra buraya geliyoruz. Kaleme tıklıyoruz. Eksi doksan yazıyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu an bug'da. Ee, ama gerçekten de U F O arkadaşlar araç. Yani inanmayanlar gidip deneyebilir arkadaşlar. Şu anda araç U F O. Neyse arkadaşlar, bu videomuz da bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Daha çok bu tarz videolar istiyorsanız kanalıma abone olmayı, videoya like atmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıklı kalın.